Minişler Lokantada. İyi seyirler. Ay. Ne iyi oldu geldiğimiz hayatım. Ay bence de canım, bence de uzun zamandır ailecek yemeğe çıkmamıştık. Asıl bana göre bence de. Çünkü siz hep işe gidiyorsunuz ve ben evde hep bakıcıya kalıyorum. Ay bu arada kızayım ben bu oldu. E garson yok mu burada da ya? Ay, efendim kusura bakmayın, biraz geç kaldım. Sipariş vermiştim de buyurun. Siz e, karar verdiğinizde menünüzü bana haber verebilirsiniz. İlk önce ben bakayım, en küçük benim çünkü. Hmm, ben bir tane biftek ve çilekli soda alacağım. Ben hamburger, patates kızartması ve Kızılay soda. Ben de hamburger, patates kızartması, Kızılay soda. Pardon, bakar mısınız? Ee, tabii buyurun efendim. Şey, biz bir biftek, evet, ve yanına çilekli soda, bir hamburger e, ve yanına patates kızartması, Kızılay soda. E, benimkinin içinde bu arada marul olmasın. Benimki de hamburger, patates kızartması, Kızılay soda. Ve benimkinin içinde de lütfen e, domates olmasın. Tabii efendim, birazdan gelir. Hmm. Ben bardaklarınızı koyayım şöyle. Tamamdır. Baba, madem konu bu kadar açıldı. Ay ben şunu göreyim. Çekeyim. Madem konu bu kadar açıldı, bana ne zaman oyuncak alacağız kızım? Kızım o kadar oyuncağım var, doymadın mı ya? Doymadım anne, doymadım anne. Doymadım, doymadım da doymadım anne. Çünkü oyuncakları çok seviyorum. Ne yapayım kızım? Üçüncü sınıf öğrencisi oldun. Yani kızım nasıl artık oyuncak isteyebiliyorsun? Bak kitap istesen tabii ki alırız da oyuncak yani artık. Yaşın geçmedi mi sence? Bence de kızım yaşın geçti artık. Ama anne ne olur son bir tane, son bir tane, son bir tane. Kızım en son son bir tane dediğinde sana bir sürü oyuncak almıştık. Doğru söylüyor annem. Son, bu son bir tane bitmiyor kızım. Hmm, neyse. Ay siparişlerinizi getirdim. Ay. Buyurun. Şöyle koyayım. Büyük küçük hanım teşekkür ederim. Efendim sizin patates kızartmanız. Buyurun efendim sizin hamburgeriniz. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Ben hemen içeceklerinizi doldurayım. Uf uf.
Psst. Psst, psst. Hmm, mis gibiymiş tadı. Yemekleri bittikten sonra. Of, iyi doyduk ya. Evet evet. Karnım davul gibi oldu, davul. Kızım abartma. Yediğim bir biftek sadece. Ay! Ay düştüm. İyi misin? İyiyim iyiyim. Sıkıntı olmadı. Of of. Efendim hemen ben hesabı getireyim. Bu ıı, hesabı getireyim mi? Evet lütfen. Buyurun hesap. Tabii ben e, ödeyeyim hayatım hemen. Ay inşallah çok tutmamıştır ya. Yemekler artık çok pahalı. Ay ben niye düşüp düşüp duruyorum anlamadım ya. Sandalyede mi sıkıntı var, bende mi sıkıntı var? Hmm, hesap ne kadar tuttu acaba? Hesap ne kadar tuttu acaba? Kızım sakin ol. Hesabı ödedim. Yanına da bir tane pasta söyledim. Üçümüz de yeriz. İyi olur iyi vallahi ya. Aşkım hiç pastaya girmesek, ben evde yapmıştım. Ah tamam, hemen iptal edeyim o zaman. Pardon, biz pastayı iptal edebilir miyiz? Tabii. Tamam, pasta iptal edilecek. Uf. Biz de artık eve gidelim bence. Bence de. Hoppa. Gel bakalım kızım. Hadi gidelim artık eve. Çıkış. Son.